Evet, selamlar, ben Hadouken. Bugün yeni harita Breeze'deki Sova oklarından bahsetmek istiyorum sizlere. Onun için öncelikle A site'dan başlayalım. A site'da erken info almak istediğimiz zaman, tabi savunma tarafında oynadığımızı düşünürsek, e, charge barımızın sağ üst köşesini e, şu kısma hizalıyoruz ve bir bar dolduruyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Bu bize A'ya yakın oynayan oyuncuların hakkında, hakkında daha çok bilgi veriyor. Rope'a giden, shop'a giden veya cave'e giden kaç kişi var, kim gidiyor, onların hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. Başka bir ok e, yine rope arkasına düşen, yani aynı noktaya düştüğünü varsayabiliriz ama farklı bir yerden atmamız gerekirse o da e, metal kapılar ve köprü arasındaki şu noktadan şu çizgiye kendimizi hizaladığımızda ve şuradaki gölgeye nişan alıp cross'umuzu oraya koyup sadece full bar, full bar doldurduğumuzda yine yaklaşık olarak aynı yere gidiyor.
Görüş sağlıyorum.
Ve bu da gene rope'tan metal kapıları oynamak isteyen oyuncular hakkında veya A, A tarafını oynamak isteyen oyuncular hakkında bize info sağlıyor. Yine aynı tarafta bu sefer köprüden mid hakkında bilgi almak istediğimiz zaman ee, şu bir, iki, üç, dört tahtadan ikincisi ee, ve bu ve bunun kenarlarını şu demir, görmüş olduğunuz demire hizalıyoruz kendimizi öncelikle. Onun için tabi duvara yaslanıyoruz. Kenara geliyoruz. Kapandı ve charge barımızın altındaki iki tane sekme elmasının sağdaki olanın sol köşesini şu kısma hizalıyoruz. Şu köşeye, demirin şu birleştiği yere hizalıyoruz. Şu şekilde. Ve yine bir bar dolduruyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Bu da bizim midden olası geçişlerin hakkında info sağlıyor rakibin. Ee, bu kısmı görüyor. Bu kısmı görüyor. Ee, sıradaki göstereceğim ok pek genelde kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü açıkta kalıyorsunuz. Buradan pushlayan rakibiniz falan varsa sizi kolaylıkla indirebilir. Ama olası bir pozisyonda retake şansınız da varsa onu kullanabilirsiniz. Bütün site'ı, yani çoğunu görmenizi sağlıyor. Onun için yine buraya geliyoruz. Şu duvarın bu kısmını, şu soldaki piramidin Bu köşesiyle hizalıyoruz kendimizi. Onun için geriye yaslandık tabii yine duvara. Geriye gidiyoruz. Şu hizada. Yani şurası şöyle kapanmış olacak. Ve charge barımızın içindeki iki çizginin sol çizgisini altını şuraya hizalıyoruz. Bu kısma hizalıyoruz. Yani şu şekilde oluyor. Ve full bar yolluyor.
İleriyi tarıyorum.
Bu görmüş olduğunuz gibi buraya düşüyor. Ve haritanın çoğu kısmı hakkında bilgiye sahip olmamızı sağlıyor. Bir tane daha retake okumuz var. Base tarafından atılıyor. City Base'de. Kendimizi şu köşeye yakınlaştırıyoruz. Ve şu levhanın sol kenarının üstünde bir yere, yani çok spesifik bir yer olmasına gerek yok. Bir yere cross'umuzu koyuyoruz. Bir sekme full bar.
İleriyi tarıyorum.
Bunu gönderdiğimiz zaman haritanın bu kısmında sizin şuraya, şuralara hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlıyor. Retake konusunda size yardımcı, yardımcı olabilecek bir ok. Gelelim savunmada mid kısmına. Mid hakkında info almak istediğimiz zaman mid'de bu kısımda kendimizi buraya dayayıp e, cross'umuzu şu duvarın sol üst köşesine getirip full barla yolladığımızda yine mid hakkında oldukça bilgi sahibi oluyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Bu kısma ve bu kısma gelen rakibimizi görmemizi sağlıyor. Gene aynı yerden bu sefer şuradaki pencerenin altına nişan alıp bir sekme full bar gönderdiğimizde
Görüş sağlıyorum.
mid hakkında, bu kulenin arka tarafındaki e, rakipler hakkında bize bilgi sağlıyor. Bu aynı oku iki sekme olarak gönderdiğimizde ise şöyle yine pencerenin altına nişan alıp iki sekme full bar gönderdiğimizde bu sefer ok buraya düşüyor ve e, olası bir B rotasyonunu görmemizi sağlıyor.
İleriyi tarıyorum.
Ve B push hakkında info almamıza yarayacak başka bir ok. Gene bu köşeye geliyoruz. Ve charge barımızın altındaki iki elmasın sağ tarafındaki e, elmasın üst köşesini şu kutunun ortasına hizalıyoruz. Bu şekilde olacak ve iki bar yolluyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Bu B'ye mid tarafından pushlayan rakip varsa görmemizi sağlıyor yine. Eğer mid'i e, B tarafından oynuyorsanız, yani B tünel tarafından oynuyorsanız şu kısma gelip, çok gene bir spesifik bir noktası yok. Şu kısımda ben gene, e, şu yukarı tarafa atarsanız e, şu kısmı görmenizi sağlıyor.
Şurası.
Yani yukarıya nişan alırsanız, yani bir sekme full bar gönderdiğimizde yine B'ye gidenler hakkında bilgi sahibi olabileceğimiz bir ok oluyor bu.
İleriyi tarıyorum.
Onu birazcık daha aşağısından atarsak bu sefer Bu da
Görüş sağlıyorum.
bu sefer mid'deki bu duvara çarpıyor ve yine mid'de bu kısma geçen, bu kısma geçen rakibimizi görmemizi sağlıyor. Onun dışında B'de B side'ı tutan eleman sizseniz, yani B'de oynuyorsanız e, şu köşeye geçip e, şu pencerenin üstüne bir bar, bir sekme full bar attığınızda pencere tarafından çıkabilecek rakipler hakkında info sahibi olabiliyorsunuz.
Görüş sağlıyorum.
Yine B'den e, mid hakkında info almamıza yarayan bir ok. Yine aynı taraftan. Bu sefer geliyoruz. E, drone ikonumuzun altındaki bu C yazısının üstündeki o beyaz kısmın sol tarafını şuradaki çizgiye hizalıyoruz. Yani şu şekilde hizalıyoruz. Hizaladıktan sonra iki sekme iki bar yolladığımızda kuleden sekip buradan tavandan sekip mid'e düşen bir ok oluyor ve mid'den olası bir push ve B tünele giden, buraya giden insanlar hakkında, rakiplerimiz hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlıyor.
İleriyi tarıyorum.
Cross'umuzu şuraya getiriyoruz. Yani aynı zamanda charge barımızın içindeki çizgiden soldaki çizgi şuraya temas etsin. Bir sekme iki bar yolladığımızda bu A side'e düşüyor ve rotate olduğunda bizim arkadaşlarımızın retake almasını e, sağlayabilecek bir ok.
Görüş sağlıyorum.
Bu şekilde de A'da oynayan arkadaşlarımıza yardımcı olabilirsiniz. Yine mid'de e, sütuna düşen bir okumuz var. O da bu köşeye gelip gene charge barımızın sol alt köşesini şu e, surdaki pencerenin şu üzerine birazcık, şu köşenin birazcık daha üzerine getiriyoruz. Bir sekme iki bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu midde buradan sekip sütuna çarpıyor ve sütunun arkasındaki rakipler hakkında info sahibi olabiliyoruz bu şekilde. Ve A site'dan da mid hakkında info sahibi olabileceğimiz bir ok var. Bunu da round başında yapmak daha mantıklı. Çünkü burada bir şuraya gelip hiza alıyoruz. Bu sırada hiza alırken ölme ihtimalimiz var. Yani rakip pushlarsa oyun içinde bu sıkıntı olur. O yüzden round başında kendimizi şuraya hizalıyoruz. Burası gözükmeyecek şekilde. Ve şuradaki kutunun bu kısmı değil, bu kısmı, bu yüzeyinin şurasına bir sekme full bar dolduruyoruz.
İleriyi tarıyorum.
Bu da mid'den erken info almamızı sağlayabilir round başında. A tarafındaki oklardan bahsedelim. Burada bu kısımdan A'ya atılan bir ok var. Kendimize şu taşların üzerinde Bir kısım var. Oraya oturtuyoruz. Şu, oturduğumuz zaman şu çiçeğin üstünde şu yaprak. Şu yaprağın şu kısmına cross'umuzu koyup bir sekme iki bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu ok piramidin üzerine düşüyor ve buradaki rakip hakkında info sahibi olmamızı sağlıyor. Aynı şekilde gene o kısımdan şöyle bir ok var. Buraya geliyorsunuz. Şuradaki sütunun şu yüzeyini görmemiz lazım. Kendinizi buraya yaslıyorsunuz. İleri gidebildiğiniz kadar gidin. Ve e, şu çizgiyi görüyorsunuz. Bu çizginin bittiği yerde. Ama e, kolonun bu kısmına, bu kısmına nişan almayın. Bu kısmına nişan alacaksınız. Buraya nişan alıp bir sekme full bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu da buraya düşerek yakında solunuzda ve sağınızda olabilecek rakipleri görmemizi sağlıyor. Aynı şekilde gene aynı noktadan gene görebilecek şekilde geldiğimizde gene buraya dayıyoruz kendimizi. Bu sefer e, şu e, direktle şu e, tahtanın kesiştiği yer olan şu hizaya gene bu yüzeyine atıyoruz. Bu tarafına değil, bu yüzeyine. Cross'umuzu koyup gene iki sekme full bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu da bizim mid kapı tarafında oynayan, bu tarafta oynayan ve buralarda oynayan rakiplerimiz hakkında info sahibi olmamızı sağlıyor. Biri şu, bu köşeye gelip şu metal direğin şu sol köşesine, çok da spesifik olmasına gerek yok, çok piksel olmasına gerek yok. Cross alıp full bar yolladığımızda mid de buraya düşüyor.
İleriyi tarıyorum.
E, buralarda bir rakip varsa bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. Gene aynı şekilde bu sefer buradan değil bu taraftan e, atılan bir ok var. Gene bu köşeye hizalıyoruz kendimizi. Şurada iki tane demir var. İkisinin tam ortasına şuraya nişan alıyoruz. Yine full bar.
İleriyi tarıyorum.
Bu da birazcık daha aşağı bu yüzeyine denk geliyor. Ee, şuralarda oynayan rakipler hakkında info sahibi olabilirsiniz. Başka bir ok e, B site arkasında şu tahtaya kendimizi hizalayıp şu e, charge barımızın içindeki çizgilerden sağ kısımdakini üst kısmını şu köşeye hizalıyoruz. Bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu buraya düşüyor. Yani eğer rakip pushladıysa mid tarafına, buralarda olan varsa, buralarda olan varsa e, onları görmemizi sağlıyor. Başka bir ok bu sefer o tahta kısmından değil bu köşeden. Kendimizi bu köşeye gene dayıyoruz. Ve gene e, charge barımızın içindeki iki çizgiden soldakini şu köşeye bu sefer hmm, hizalıyoruz. Bu çizgiyi buraya koyuyoruz. Gene bir bar.
Görüş sağlıyorum.
Bu da midde buraya düşüyor ve eğer midde burada oynayan bir rakip varsa onu da görmemizi, onun hakkında info sahibi olmamızı da sağlıyor. Bu da böyle bir ok. Aynı zamanda gene B arkasından B'ye atılan bir ok var. Gene bu tahtadan. Buraya geliyorsunuz. Gene tahtaya dayıyorsunuz kendinizi. Şu şu yaprağın, şu iki yaprağın daha doğrusu, şu iki yaprağın tam ortasına nişan alıp iki sekme, iki bar. Bunu yolladığınız zaman bu da B'ye girerken buraya sekiyor.
İleriyi tarıyorum.
Ee, buralarda oynayan rakibiniz hakkında size info veriyor. Hmm, yine e, B arkasından A'da oynayan arkadaşlarınıza info sağlamanızı sağlayacak bir ok var. Bu da gene bu köşeden atılıyor. Gene charge bar'ın içindeki çizgilerden sağdakini şu bayrak direğine nişanlıyorsunuz bu şekilde. Bir sekme, iki bar yolladığınızda bu şu kısma düşerek e, A'ya e, pikleyecek arkadaşlarınızın e, çok işine yarayacak bir oka dönüşüyor.
İleriyi tarıyorum.
A'da metal kapılarda oynayan rakip hakkında bilgi sahibi olmak için gene bu taşların üzerine geliyoruz. Gene kendimizi sabitlediğimizde şurada şu gölgeye e, nişan alıp hmm, bir sekme full bar yolluyoruz bunu.
Görüş sağlıyorum.
Bu metal kapıların arkasında bir rakip varsa bunu söylüyor. Aynı zamanda midde burada oynayan veya base'de şuralarda oynayan veya köprüde oynayan rakip hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlıyor. E, diyelim B'ye oynadınız ve genelde default olarak bu kısma bomba kuruluyor. Bomba kurulduktan sonra post plant için şu kısma gelirseniz, Windows'dan oynadığınızı düşünelim. Bu köşede çömelmeyi unutmayın bu arada. Çömeliyorsunuz. Ee, şuradaki boşlukla bu tuğla, eğik tuğlayı hizalıyorsunuz. Bu ikisinin kesiştiği noktayı alıyorsunuz kendinize. Ee, iki sekme full bar yolladığınızda bu bombanın kurulduğu yere e, eğer çözen biri varsa indirmenizi sağlıyor.
Görüş sağlıyorum.
Ee, onun dışında Everett Jonas'ın bulduğu bir default Shock Dart ikilisi var. O da kendimizi bu duvara dayıyoruz. Şu e, binanın kemerinin şu çizgisi, şu çizgisi biz duvara dayalıyken kutunun şu çizgisiyle hizalı olacak şekilde kendimizi ayarlıyoruz.
Yani şu iyi galiba. Ondan sonra şok okumuzun üzerindeki o dikdörtgenlerin sol üst köşesini e, şu kısma dayıyoruz. Sol köşe şu kısma gelecek. İlk okumuz şu şekilde. Bir bar doldurup yolladığımızda default alana düşüyor.
Şok oku.
İkincisi, gene kendimizi hizalayalım. Hmm, şu hizada. İkincisi de hmm, şu kısma e, pek spesifik olmasına gerek yok. Bir sekme full bar. O da default kısmına düşüyor. İkisini birlikte attığımızı düşünürsek şöyle bir şey çıkıyor. Yani buraya sol köşeye nişanlıyoruz. E, dikdörtgenin sol köşesini. Bir bar.
Şok oku.
Full bar. Eğer çözen birisi varsa Shock Dart'la öldürebilirsiniz bu şekilde. Evet, benim anlatacak oklarım şimdilik bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar başka bir ajan rehber videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.